Tamam biliyorum, hepiniz tek bir amaç için buradasınız. 90 ve 2000 neslinin ilk internet belasını öğrenmek için. Bir de şöyle bir şey var. Aynı neslin
İzlemedim ben. Sedat izlemiş televizyonda.
İnternetteki en büyük aşkını öğrenmek için. Nasıl yani? Yorumlarda kesin göreceksiniz. Konumuz Ayça 22. Ve evet, hoş geldin. Yalanlarla dolu tarihi, 15 yıllık bir internet gizemi. Nasıl çözülür? Hakikaten Ayça 22'nin kim olduğunu nasıl buldum?
Ayça benim karım lan.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Hoş bulduk aşkım.
Charmquell.
<coughs> Ay. İyi seyirler. Bu kız dün altta yorum mu yazmış?
Bazılarınıza MSN ismi bayağı yabancı gelse de günümüzdeki kadar sosyal medya uygulaması çeşitliliği olmayan internetin altın çağlarında aktif olan herkes bu uygulamayı biliyordu.
Nerede? Yalancı nerede?
Böyle dediğime bakmayın. Günümüzde bile yeri doldurulamayan bu uygulama aslında çok basit bir yapıya sahipti.
Nerede?
İnsanları arkadaş ekliyor ve sohbet ediyordunuz.
Sildi mi yorumu? Bak AI ile yazdırdığım bir hikaye. Bir sırrım var. Ben bir aldatıcıyım. Eşimle güzel bir evlilik yapmıştık. Ancak bir gün bir arkadaşım bana başka bir kadına aşık olduğumu söyledi. <laughs> Ne? Aa! Aa. Ne oldu? İşin mi var? Ayağını mı battı? Ne battı?
Acıdı.
Annem ne battı ayağına? Ben söyledim. Bir gün arkadaşım bana başka bir kadına aşık olduğumu söyledi. İlk başta inkar ettim. Ancak gerçeklerle yüzleşmek zorunda kaldım. Başka bir kadınla tanıştım ve ona aşık oldum. Eşimden gizli olarak onunla görüşüyor. Zamanımı çoğunu onunla geçiyordum. Aldatmanın kötü bir şey olduğunu biliyordum ama kontrol edemiyordum.
İnsanlar artık flörtleşmek ve sohbet
Of MSN ya.
etmişlerdi. Artık okulda hoşlandığınız birini MSN'de
Peki Filiz neden okuma yapmıyor? Filiz. Filiz ne yapalım seni biz böyle?
ekliyor ve onu etkilemeye sadece gerçek hayatta değil sanal alemde de devam ediyordunuz.
Filiz grevde yine.
Dinlediğiniz müziği durumunuza yazabiliyordunuz. Bu o dönem için devrim gibi bir şeydi.
Ben MSN'e hastaydım abi.
Karşınızdaki kişiyle oyun oynayabiliyordunuz.
Ben MSN'i çok severdim.
En sinir bozucusu karşınızdakinin cihazına titreşim yollayabiliyordunuz.
O çok iyiydi.
MSN'in her geçen gün popülerleşmesiyle uygulama basit bir sohbet uygulamasından bir flört uygulamasına dönüşmüştü. Tüm uygulama kız arayan abazalarla dolmuştu.
Yok be.
Bu popülerliği ve problemi fırsat bilen bazı gruplarsa kendi tanışma sitelerini ve forumlarını kurdular.
Tabii onlar da vardı.
Ama bu forumlar kendi başlarına büyüyemezdi. Reklama ihtiyaçları vardı. Tam da bu sırada gizemini günümüze kadar koruyacak Ayça 22'yi oluşturdular. Gezindiğiniz herhangi bir sitede sağdan soldan Ayça 22 seni sohbete davet ediyor bildirimi geliyordu. O senelerde 40-50 yaşlarında bir dayıysanız Ayça'nın tuzağına düşüyor ve bu flört sitelerinden birine bağımlı oluyordunuz. İşte Ayça tam olarak böyle başladı. Peki yaklaşık 5 neslin internet aşkı olan bu kız kimdi?
Virüs Ayça. <laughs>
Herkesin merak ettiği o sorunun cevabı neredeydi?
Virüs Ayça, gerçek Ayça.
Şimdi öncelikle internette gezinen tüm yalanları hızlıca bir ortadan kaldıralım. Çünkü birçoğunuz bu sahte videolara veya görsellere itibar ediyor ve Ayça'yı bu görsellerden birisi zannediyor. Google üzerine Ayça 22 yazdığınızda birden fazla varyanta denk geliyorsunuz.
Varyant.
İlki Eser Sesil adındaki 2018 senesinde ortaya çıkan bir profil.
<laughs> Omega Ayça varyantı.
Bu profile girmeye çalıştığınızda bloke olduğunu görüyorsunuz. Web arşiv üzerinden araştırma yaptığınızda bir sonuca varamıyorsunuz. Ancak bir forum konusunda posttan yalnızca bir saat sonra henüz bu kadar ünlenmemişken bir eleman Eser Sesil'le görüşüyor. Hesaptaki kişi
Abla senle tam insanlara sırf Pepe Galın'a titreşim yollayıp duran biri vibe alıyorum. Çok doğru kardeşim.
ise bunun fake olduğunu açıkça belirtiyor. Bir diğeri ise Zaytung adındaki fake haber paylaşan şu site. Ayça'nın yaşlı versiyonunun bu kadın olduğunu söylüyor. Ancak bu kadını tarattığınızda kendisinin ünlü bir porno yıldızı olduğunu öğreniyorsunuz.
Koyayım Amerikalı ya. Belli.
Bir de şöyle bir yalan var. Zaten açıkça benzerlik olmadığını görebiliyorsunuz. Son olaraksa Efe Aydal'ın Ayça 22 mimi çıktıktan 2 yıl sonra paylaştığı bu video var.
Nasıl yok la, benziyor.
Ama üzülerek söylüyorum ki bu videoda kurgudan ibaret.
Ben bir kere MSN'den virüs atmıştım arkadaşlar ama tabii bunu anlatmıştım yayında daha önce, hatırlıyor muyum? Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama o zamanlar CD-ROM vardı biliyorsunuz bilgisayarlarda. Böyle şu anda yok benimki de mesela, gerek yok CD koyacak yer ama. Kokomp hoş geldin. Bir tane virüs vardı. Atıyordun abi dosya şeklinde. Dosya CD-ROM'u açıp kapatıyordu böyle. Ben bunu böyle arkadaşları gece yarısı sohbet sırasında tabii diyorum şimdi sana korkunç hikaye anlatacağım da ben de korkunç hikaye anlatmayı okumaya bayılırdım. Korkunç hikayeler anlatıyordum amına koyayım. Böyle CD-ROM'unu açıp kapatıyormuş bir tanesini falan diye bir tane hikaye sallıyorum götümden tabii ki. Onun üzerine atıyorum bu dosyayı. Kanka şimdi boş ver hadi bir sana bir fotoğraf atacağım baksana falan diye. Altına sıçıyorlar tabii yaşta 14 <laughs> falan olunca.
Efe abi belki belirtmiştir kurgu olduğunu ama yorumdaki insanların bayağı bir inandığını gördüm. O yüzden bunun ufak bir kurgu olduğunu belirtmek isterim. Tüm bu çakma Ayçalar ortadan kalktıysa gelin asıl hikayeye geçelim.
Tabii efendim geçelim.
Şimdi bu olay için farklı bir yöntem kullanacağız. Çünkü bu tarz viral olmuş, 2007'lerde viral olmuş bir olayı bulmak neredeyse imkansız. O kadar çok sahte kaynak ve profil fotoğrafı var ki orijinali bulmak için bir ömür harcamanız gerekiyor.
Sen yaparsın.
Bunun için web arşivlerini taratan ve saniye başına 50 milyar fotoğraf tarayan siteler mevcut. Tüm veri tabanlarını kontrol edeceğiz ve hem virüs Ayça'nın hem de herkesin aşık olduğu o diğer Ayça'nın izini süreceğiz.
Bu mu herkesin aşık mıydınız abi?
Birinci Ayça için yaptığım taramalarda garip şekilde hiçbir internet ayak izi bulamıyorum.
Yok artık.
Bu site özelinde de değil. Google fotoğraf taratma bölümlerinde sadece algoritmaya bağlı görseller çıkartıyor karşıma. Bu görselin kaynağını muhtemelen sadece virüsün yaratıcısı biliyor. Ve ben merak edip virüsün yaratıcısını buldum. Evet, Jesus adındaki birisi internette bu adı kullanıyor. Ve günümüzde dünyanın en büyük yazılım şirketlerinden bazılarının hissedarı. Bu tarafta çok başka bir hikaye var. O yüzden bu videoyu ayrı bir zamana almak istiyorum. Aşağıdan videoyu beğenirseniz ve abone olursanız bunun için de belki bir fırsat olur. Jesus kimliği gizli kalmak şartıyla benimle bir görüşme yapmayı kabul etti.
Jesus.
Ve aynen şunları söyledi. Günümüzde nasıl insanları Facebook üzerinde kandırıyorlarsa ben de o dönem için böyle bir fikir üretip yapmaya karar vermiştim. Bulduğum fotoğrafın nereden geldiğini inanın hatırlamıyorum. Ama iki Ayça farklı. Aynı değiller yani. Benim o fotoğrafı koyduğum zamanlarda emo kültürü vardı. İnternette bu insanlarla doluydu. Sanırsam rastgele bir MSN hesabının kapağını alıp onu koymuştum. Kalitesinin düşük olmasının sebebi de buydu. Ama dediğim gibi kim olduğunu hatırlamıyorum. Gördüğümüz bu Ayça internette rastgele seçilmiş birisi. 2008'lerde rastgele gezinen bir profil fotoğrafı ve internet ayak izi maalesef bulunamıyor. Virüs olanla işimizin olmadığını düşünerek varyasyon 2, yani herkesin aşık olduğu Ayça'nın araştırmasına başlayacağım. Ve biliyor musunuz, tüm hikaye tam olarak burada başlıyor. Benim ve birçoğunuzun tanıdığı Ayça aslında bu. O sitelere düşen dayılar bunu çok iyi bilirlerdi.
Ah yavrum.
Gerçek internet evlatlarıysa işte bu çiçek Ayça'yı görerek büyüdüler. Bu Ayça'ya da aynı işlemleri uygulayacağız. TinEye üzerinden 59 milyar fotoğraf taratmasının ardından bir internet izi yakalamayı başarıyoruz. 6 Şubat 2008'e ait bu fotoğrafın en eski internet kaydı tam olarak önünüzde duruyor. İncelemek için tıkladığımda Linkin Park'a ait bu siteye ulaşılmadığını görüyorum. Bu site o dönemlerde şarkı gruplarının fanlarının tanışmaları için açılan sıradan sitelerdenmiş. Aynı bağlantıyı Wayback üzerinde denediğimde 2008 kayıtlarına ulaşabiliyoruz. Ve tada, her şey önümüze geliyor. 2007'de kurulmuş bir hesap, Müslüman, lise okuyor ve aşağıda bir mail adresi var. Görkem adındaki bir kıza ait. Mail kaynaklarını araştırıp tek bir isme ulaşıyoruz. Bu kişiye. Benzediğini düşünüyor musunuz? Bu noktada başta ben de ihtimal vermiştim. Ama hepiniz acele ediyorsunuz. Sakin olun. Şimdi TinEye üzerinde bir detay daha var. Hepimiz burayı başlangıçta atladık. 2008
Abla sildiği yorum şuydu hatırladığım kadarıyla: böyle bir videoya konu olacağımı hiç düşünmezdim. O zamanlar böyle bir olayla hatırlanmak benim için üzücüydü ama gene şu an hayatım gayet iyi ve mutluyum. Videodaki siteleri ben bile artık hatırlamıyorum. O zamanlar lise arkadaşlarım müzik dinlemek için o sitelere girmiştik.
Üzerinde ilk fotoğrafla bağlantılı 4 kayıt bulunuyor. Ve Ayça 22 fotoğrafının internet tarihindeki ilk paylaşımı şu gördüğünüz badge üzerinde. Yani bir profil fotoğrafı. Üzerine tıkladığınızda tabii ki bir yere varamıyorsunuz. Ancak Linkin Park üzerinde bağlı olduğu kullanıcı kodunu buluyoruz.
0348 348 896 ve bu ID Ayça'nın ta kendisi. Çiçek Ayça'nın fotoğrafının internet tarihindeki ilk kaydı işte tam olarak bu kullanıcıya ait.
Abla ellerini, yediğin yemekleri, giydiğin kıyafetleri, dövmelerini ve burun açını gösterir misin? Bir de bildiğin estetik doktoru var mı? Bir de çiğnediğin sakız, bindiğin araba varsa bir gösterir misin? <laughs> Şöylesin.
Diğer linkleri daha detaylı incelemek için açtığımda bir şey fark ediyorum. Aynı profil fotoğrafı 4 farklı profilde yer alıyor ve 2007'de Ayça viralinden önce böyle bir şeyin olması pek mümkün değil. Bu yüzden bu 4 profilin içerisinde de ortak bir kullanıcı aramalıyız. Birinci bağlantımız Shadow 17. 2008 tarihli, erkek 17 yaşında. Yabancı bir üniversitede okuduğunu yazmış.
I'm an angel lol.
Bestline 15 adında bir e-posta görüyoruz. Bu elemanın olabileceğini sanmıyorum. Profili aşağı kaydırdığınızda platformda başka insanların önerildiğini görüyorsunuz. Az önceyi hatırlayın. Ayça'nın bu 4 linkte de bir profil fotoğrafı olarak göründüğünü söylemiştim. Tabii ki çok eski olduğundan fotoğraf verileri tutulmamıştı. Ancak problem değil. Pine, Andrada, Nota, Angel 13, Büşra, Black Dead hepsini tek tek inceledim. Burada çözümleyemiyoruz ve diğer linklere bakmaya başlayacağım burada. Bu 4 linkte de ortak bir kullanıcı veya ortak bir payda bulmaya çalışıyoruz. Sıradaki linkimiz Reda 004 profili. Mike Reda adındaki bir isim kullanıyor. 2008 çıkışlı ve bu profilde Müslüman. Aşağı indiğinizde profillerde Angel 13 harici pek bir benzerlik yakalayamıyorsunuz. Belki bir ihtimal bu olabilir. Ancak aşağı indiğinizde bayağı bir Türk yorumu görüyorsunuz. Angel 13'ün yorumlarından Teksas'ta yaşadığını görüyoruz. Ada adındaki kız da bizim buralı değil. Ancak Ayça Türk olmayabilir. Yani bu insanlardan herhangi birisi de olabilir. Biraz daha aşağı kaydırdığınızda Büşra adındaki bir profil de dikkatinizi çekiyor. İlk sayfadan tanıdık geldi mi? Pekala, ilk kayıtla bağlantılı son profil ise Büşra'nın ta kendisi. Marmara bölgesi ve İstanbul taraflarını işaretlemiş. Ayça'mız o dönemlerde 20'li yaşlarındaydı. Kayıtlar geçmişe ait olduğundan yaş
Ayça 22 ile evleneceğim.
Aynen. Aynen dedeciğim. Hadi seni tuvalete götürelim. Altına sıçmışsın. Please. Come to Turkey in Istanbul.
değiştirilmemiş. Profilde başlangıçta "Hi, my name is Büşra. I'm from Turkey in Istanbul" harici pek bir şey görmesek de tüm oklar Büşra'yı gösteriyor. Asıl bomba ise Büşra'nın profil fotoğrafındaki geçmiş bağlantılarıyla belli oluyor. Hatırlayın, badge üzerindeki bağlantıdan bir kullanıcı kodu yakalamıştık. Tamam, işte o kod Büşra'nın profil fotoğrafındaki bağlantıyla birebir uyuyor. Ve bu fotoğrafın internette ilk yayınlandığı hesabı tam olarak böyle buluyoruz. Büşra Ayça'nın internetteki ilki, nasıl söylenir? İlk gerçek kişisi, ilk hesabı. Bu profilin geçmiş kayıtlarına baktığımızda ise 2007 senesinin sonuna, 2008'e, 2009'a ve maksimum 2010'a kadar ulaşabiliyorsunuz. Ekim 2007 kayıtlarında herhangi bir detaya ulaşamıyoruz. Kasım 2007'de ise bize altın değerinde bir bilgi veriyor. Ayça'nın görüntüsündeki kızın kullandığı mail adresinin
Linkin Park Nu Metal alttan tire şaz at hotmail.
ta kendisini görüyorsunuz. Bu bir kenarda dursun. Bir sonraki kayıta geçtiğimizde 2008'li tarihlerde yine her şeyin aynı olduğunu görebiliyorsunuz. Tek bir kayıt hariç. 4 Temmuz 2008 kaydı. Profil ismi Eda olarak değiştiriliyor. Ve şuna bakın. Altta Büşra yani Ayça yani Eda'nın e-posta adresini görüyorsunuz. edaxx@hotmail.com. Bu ipucu haricinde bu tarihten sonra hiçbir şey bulamıyorsunuz.
Ne oldu?
Çünkü
Efendim?
Söylesin.
Baban yapsın anneciğim. Bilmiyorum baban.
Ağzını boyamış.
Önce seçmen lazım.
Tamam.
Yok. Tamam, printer'ı yine açacaksın. Printer'ı yeniden açacaksın o zaman.
Linkin Park yetkilileri siteyi kapatıyorlar ve Ayça'nın internet ayak izi de tam olarak burada siliniyor. Bu efsanenin bugüne kadar bulunmama sebebi işte tam olarak bu. Sitenin kapatılması. Ayça 22'nin ilk versiyonuna ait iki e-posta adresi var elimizde. E-posta tarama sitelerinden bir günlüğü 5 dolara bir üyelik almak zorunda kaldım. Bunun için değerdi. Bu taratma sitesinde Büşra profilinin mail adreslerini yani edasak@hotmail.com ve linkinparknumetalchaz@hotmail.com'a aratmaya başladığımda karşıma Elif Dinç
Buradan birini seçsin. Print atacağız, boyayacağız işte. Bas tuşuna açılır hemen.
Nereden açılıyor?
adında Amerika'da yaşayan birisi çıktı. New York kayıtlarını arattığımda Elif'in ve Eda'nın ailesini bulmayı başardım.
Ha, sana demedim.
Doğan Dinç adında kendi yaşlarına yakın birisi ve Zinet adında muhtemelen anneleri olan hanımefendi.
Seçecek birini fotolardan kaydedip basacaksın.
Doğan abiyi araştırdığımda bir mail adresi çıktı karşıma.
Tabii internetten bağlı zaten.
Siteyi yazanlar keriz olduğu için mail adresinin üstüne gelip sol alta baktığımızda kilitsiz şekilde görebiliyoruz. Bu mail adresi üzerinden domain araştırması yaptığımda ise Doğan Dinç'in operacafelong.com adındaki bir sitesine ulaşıyorum.
Bruh.
Web arşive girip en sol alta indiğinizde sosyal medya hesaplarına ulaşıyorsunuz.
Bu mu? Göster babana.
Hepsini gezdikten sonra Facebook'ta paylaşılan yüzde başlıyorum.
Kaydet fotoğrafı.
Bu mu? Acaba bu olabilir mi? Hangisi ki? Ayça bunlardan hangisi olabilir? Veya bunlardan birisi mi? Buradaki binlerce fotoğraftan birisi Ayça 22'ye benziyor veya tam olarak kendisi olabilir mi? Sonrasında aklıma belki beğenilerde olabileceği fikri geldi. Ve yaklaşık 300 tane postun beğenisine baktıktan sonra şu görselde bir şey yakalamayı başardım.
Yok artık.
Bu fotoğrafın beğenilerinde Elif Sak Dinç adında birisini görüyoruz.
Eda Sak var.
Evet, yukarıdaki sitede gördüğümüz Elif Sak'ın Elif Dinç'in ta kendisi. Profile girdiğimizde ise bir fotoğraf karşılıyor bizi. Evlilik fotoğrafı ve önde gördüğünüz kişi tahmin ettiğiniz kişi. Bu fotoğrafın beğenileri ise her şeye son noktayı koyuyor. 59 beğeninin en altında Eda'ya denk geliyorsunuz. Eda Sak. Ve evet, bu aradığınız kişinin ta kendisi. Başta inanmayıp yapay zeka üzerinde 15 yıl arayla çekilmiş iki fotoğrafı yükleyince %63'ten fazla eşleşme verdiğini gördüm. Ve sonucun bu olduğunu kesin olarak anladım. Ve evet, bu kadardı. 15 yıllık internet gizemi, yıllardır her Türk erkeğinin aradığı o kızı bu şekilde bulmayı başardım.
<laughs> Ten rengine ne olmuş artık?
Peki ya şimdi? Sanırsam büyük bir internet ulusunu Ayşe'siz, yani oturumsuz bıraktım. Galiba hepinizin yeni bir oturumcuya ihtiyacı var.
Fıratsu 22. Nice. Yorum yapan da Eda Sak'tı. Kendi ismiyle yaptı. Fıratsu benim karım lan. Fıratsu.